Aşağıdaki iyonik bağlı bileşiklerden hangisinde toplam atom sayısı diğerlerinden fazladır? Peki kalsiyum her zaman artı 2 değerlikli. Karbonat da CO3 2 eksi kökünün ismidir. Formülü çaprazlamayla bulacağız. 2 buraya 2 buraya gelir. 2'ler geldikten sonra sadeleşiyor. O zaman kalsiyum karbonatın formülü CaCO3 şeklindedir. Bir tane kalsiyum, 1 karbon 2, 3 de oksijen 5. Dolayısıyla A'da 5 tane atom var. Alüminyum asetat. Alüminyum bileşiklerinde her zaman artı 3 yüklüdür. Asetat da CH3 COO eksi kökünün ismidir. 1 buraya gelir, 3 buraya gelir. Dolayısıyla Al parantez içerisinde CH3 COO 3 şeklinde yazılır. Alüminyum sonra CH3 COO başta şeklinde de yazılabilir. Peki bir tane alüminyum var artı 1 karbon 3 de hidrojen 4, 5, 6, 7, 3 ile de çarparsak 21, 21 artı 1'den 22 tane atom var. Peki kurşun 4 fosfat, kurşun artı 4 değerlikliymiş. Fosfat da PO4 3 eksi kökünün ismi, 3 buraya 4 buraya geldi. O zaman Pb3 parantez içerisinde PO4 4. 3 tane kurşun var. 1, 4 daha 5. 4 ile çarparsak 20. Toplarsak 23 tane atom var. Sodyum sülfür. Sodyum artı 1 değerliklidir. Sülfür de S2 eksi 2 buraya 1 buraya gelecek. Na2S burada 3 tane atom var. Bakır 2 hidroksit. Bakır artı 2 OH eksi 1'dir. 1 buraya 2 buraya gelecek. CuOH2 1 bakır artı 1 1 daha 2 2 ile de çarparsak 4, toplarsak 5 tane atom var. Dolayısıyla en fazla olan 23 ile kurşun 4 fosfat, cevap da C şıkkıdır.